Babam benim bu mesleği yapmamı hiçbir zaman istemiyordu. Çünkü bu mesleğin zorlukları çok çok farklı zorluklar. Ben de bir gazla bıraktım bütün vokalistlik işlemlerimi. Para zaten yoktu. O da gidince hiç olmamaya başladı. Orada yapılmaması gereken belki şeyler yaptım. Kavga ettim ya, açık konuşmak gerekirse. Ya benim ağladığım birçok insan görmemiştir. O şarkının bambaşka bir hikayesi var. O şarkıyı herkes aşk şarkısı zannediyor. Değil. Tamamen kıskançlıktan sinir krizleri geçirerek şarkı olarak ortaya çıkmış bir şarkı değil o. Eğer dedim bu şarkı da patlamazsa ben dedim bu mesleği artık bırakacağım. Lanet olsun dedim ya. Bağrıma taş basarım, bu mesleği yapmam dedim. Yapmayacağım. Aç kalacağım, yapmayacağım dedim. Ama tabii ki hayalini kurduğum yer hiçbir zaman burası değildi. Şimdi öncelikle benim için bu mesleğe başladığım tarih diye bir gün yok. Çünkü ben bu meslek için doğmuş olan insanlardan birisiyim. Bana göre Allah insanları dünyaya yapabileceği meslekle gönderir. O insanlar o mesleği bulduğunda başarıya zaten emin adımlarla yürüdüğü sürece ulaşacaktır. Benim çıktığım yolda yürüdüğüm şekilde şu anki konumumun adını başarı olarak adlandırmak istemiyorum. Buna insanlar mütevazilik de diyebilir. Ama bence başarı çok çok daha büyük bir şey. Eğer şu an olduğum pozisyon benim için bir başarıysa o da insanların takdiridir. Ne mutlu bana. Çocuk yaşlarda başladım şarkı söylemeye, şarkı yazmaya. Hem müzisyenliğim, hem bestekarlığım, hem şarkıcılığım. Hepsi bir anda gelişmeye başladı. Zaten müzisyen bir ailenin evladıyım. Atadan gelme bizim müziğimiz. Dedem olsun, amcalarım olsun, babam olsun. Babam zaten bu ülkede sayılı insanlardan biridir. Mesleğiyle, başarısıyla ortaya çıkmış insanlardan biridir. Şahsım da hem kendi aileme yakışır bir şekilde yürümeye çalışıyorum. Hem kendimi taşıyabileceğim pozisyonda yürümeye çalışıyorum. Dediğim gibi başarı bu şekilde gelen bir şeydir, elde edilen bir şeydir. Dediğim, en başta söylediğim şeye dönecek olursam, bu mesleğe başladığım bir tarih yok. Onun içinde doğdum. Ama tabii ki bu mesleği icra etmeye başladığım dönemlerim var. İşte dedim ya, çocuk yaşta şarkı yazmaya başladım, şarkı söylemeye başladım. Her sanatçının klasiktir işte okullarda, merasimlerde şarkı söylemek olsun, bilmem neler olsun. Biz de bu şekilde başladık. Daha sonra ilkokul 7. sınıfta benim müzik öğretmenim teneffüste çekti beni yanına. Dedi ki TRT'nin düzenlemiş olduğu bir ses yarışması var. Okulumuza dedi kağıt geldi. Bizim okulumuzdan sesi güzel birisini yarışmaya almak istiyorlar. Ben senin götürmek istiyorum dedi. Tabii ben Dediğim gibi babam sanatçı bir adam, şarkıcı bir adam. Biraz da otoriter bir adamdır. Babam benim bu mesleği yapmamı hiçbir zaman istemiyordu. Çünkü bu mesleğin zorlukları çok çok farklı zorluklar. Birçok insanın tahmin edemeyeceği şekilde zorlukları var. Perde arkası deriz ya. Aynen öyle zorlukları var. O yüzden pek istemedi aslında. Ben de öğretmenime şart sundum. Ertesi gün gittim, dedim ki hocam dedim olur katılalım ama dedim benim sizden bir ricam var. Benim ailem bunu bilmesin dedim. Nasıl, niye dedi. Dedim böyle böyle böyle. Kabul etmezler dedim yani. Hocam da tamam dedi. Macera perest bir hocaydı. Mehtap Füsun Örer eğer izliyorsa ona selam olsun. Ellerinden öpüyorum onu. Beraber katıldık. Daha sonra ilk önce bulunduğumuz bölge finali vardı. Orada birinciliği elde ettik. Sonra İstanbul finali vardı. Orada birinciliği elde ettik. Türkiye finaline kadar geldik. Türkiye finalinde de zaten birinciliği aldığımda nasıl söyleyeyim, o anki mutluluğum anlatılamaz bir durum. Daha 7. sınıfa giden bir ilkokul öğrencisisin. Ailenden gizli tek başına, başında sadece öğretmeninle bir çıktığın bir yol var. Orada Türkiye finaline geliyorsun ve birinci oluyorsun. Böyle bir birincilik elde ettim. Babam mesela benden duymadı benim o yarışmada olduğumu, kazandığımı, birinci olduğumu. O dönem Türkiye finalinde Sayın Arif Sağ jüri üyelerimizden biriydi. Arif Hoca'ya da selam olsun. Onu da ellerinden öpüyorum. O soy ismimin Akagün olduğunu görünce babamı da tanıyor. Babamı aramış. Demiş ulan böyle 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 sen neredesin? Senin oğlun burada bak Türkiye finalinde birinci olacak ha bu demiş. Derken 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 böyle böyle başarılarla, böyle böyle güzel yollarla bugünlere kadar geldim. Bunun daha sonrasında Türkiye finalinden sonra artık bir ergenlik evresi dediğimiz bir dönem var. Her sanatçının o evre en büyük korkusudur. Şimdi sanatçının yaşı yoktur. Bir insan 3 yaşında koyar kafasına şarkıcı olacağını. Dedim ya bir insan doğduğunda aslında meslekle gönderilir diye. Ergenlik evresi her zaman her sanatçının en kötü korkulu dönemidir. Çünkü hep örnekleri vardır bunun. Ergenlik dönemindeki ses değişimi, bunun gidecek olması, kötüleşecek olması, hep böyle korkular vardır. Ama o dönemi de ben çok güzel tamamladım. O dönem ben akademik olarak devam ettim yoluma. TRT'deydim. TRT Gençlik Korosu'ndaydım. Oradaki hocalarımızın tarifleriyle, öğretileriyle yolumuza devam ettik. Çok şükür sesimizi koruduk. Daha sonra vokalistlikle başladım. Gece alemine esas başlamam vokalistliktir. Babamın arkasında vokalistliğe başladım. Ondan sonra Sayın Mine Koşan, bana göre bu ülkenin en iyi kadın solistlerinden birisidir. Onunla beraber bir dönem çalıştık. Daha sonra ben artık kazandığım paralarla kendime ait bir şeyler yapmak istiyordum. Yani kabuğuna sığamıyorsun, bir marjinalistlik var.
O biriktirdiğim paralarla bir arkadaşımın stüdyosunda kendime bir şarkı yaptım. Dedim ki ben bir şarkı yapacağım. Klibimi çekeceğim. Daha da bundan sonra vokalistlik falan yapmayacağım. Çok kıymetli bir dostum Bilal Sonses. Bilal o zamanlar Eden Bulur diye bir şarkısı var onun. Onu bana hediye etmişti. Ben de Ozan Arapoğlu benim canım kardeşim. Onunla beraber şarkıyı aranje ettik. Sonra işte imkansızlıklar imkan doğurur bana göre. O dönemki imkansızlıklarımızla Mert diye bir kardeşim, o da benim çocukluk arkadaşım. Yani bir o zamanki potansiyeli fotoğrafçı bile diyemezdin ona. Biz şimdi normal klip çektirecek bir paramız yok. Güç yok yani öyle bir şey. Mert de çekim falan yapıyordu. Seviyordu bu tarz işleri. Mert'e dedim ki klip çekebilir misin dedim. Çekerim dedi. Nasıl çekeceğiz peki dedim. Önce bize bir kamera lazım dedi. Mert dedim sana kamera alacak gücüm yok oğlum. Olsaydı klibimi başkasına çektirirdim zaten dedim. Kiralayalım dedi. Kamera kiraladık. Bir tane stüdyo kiraladık. Çekim platosu. Orada klibimizi çektik. Onun çıktığı gün, yayına girdiği gün ben bütün vokalistlik işlerimi bıraktım. Ve ben bıraktığımda hiçbir şekilde bana bir sahne teklifi yoktu. Yani aman işte şu mekan aradı, gel sahneye çık, şöyle olsun, böyle öyle bir dünya yoktu. Dev aynasında görmesin kimse kendisini. Yoktu yani. Ben de bir gazla bıraktım bütün vokalistlik işlemlerimi, sahnelerimi. Ulan para zaten yoktu. O da gidince hiç olmamaya başladı. Ondan sonra işte Allah yürüyor kulum diyecek ya. Birsen Şirin'le karşılaştık. Şu an ülkenin en iyi menajerlerinden birisidir kendisi. O dönem yolumuz onunla kesişti. Allah ondan razı olsun. Onunla çok güzel işler yaptık. Yani İstanbul, Ankara, Malatya, İzmir, Adıyaman, Hollanda. Bunlar aklıma gelenler. Ama tabii ki yoğunluğumuz bizim her zaman İstanbul'du. Kıbrıs. <clears throat> Onunla beraber girdiğimiz bir furya oldu. O furyanın içinde çok insanlar kazandık. Çok insanları kaybettik. Öyle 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 derken ben yeni yeni şarkılar artık maddi gücü de eline aldığım zaman her şey daha güzel oluyor otomatikman. Bu sefer kendi bestelediğim şarkıları aranje ettirebilecek, klip çektirebilecek güce geldim. Onları yaptım. Bazen küstüm bu mesleğe. Çünkü Ağlıyorsun, üzülüyorsun. Ya bir atıyorum, örnek veriyorum. Bir aşk acısı yaşıyorsun. Sabahlara kadar ağlayıp bir şarkı yazıyorsun. Şarkıyı çıkartıyorsun, bir bakıyorsun şarkı 50 binde kalmış. Yani psikolojisi bozuluyor insanın. Çevrende kim varsa mesela eşin dostun çok seviyor şarkıyı ama ülkeye gösteremiyorsun bunu. Derken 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 bir gün Cem Aksan aradı beni. Cem Başaran Aksan, prodüktör. Oturabilir miyiz dedi. Otururuz tabii ki dedim. Oturduk. Cem abi, ona da selam olsun. O da çok sevdiğim bir abim. Helenin Ne Olasan diye bir projeyle geldi bana. Bunu dedi sana yapacağız dedi. Bunu dedi senden başka kimse okuyamaz. Ya abi kafamı buluyorsun sen benimle dedim. Ben dedim aşk şarkıları seviyorum, arabeskçiyim dedim. Dedi sen bunu oku. Patlamazsa dedi ben sana dedi 10 proje sözü veriyorum dedi. Senin istediğin şekilde. Tamam dedim. Ya kısmettir ya işte abi. Çıktığı gün patlar mı bir şarkı ya? Çıktığı gün direkt trendlere girdi. Arabamı sanayiye götürüyorum. Yaptıracağım, trigger kayışı kopmuş. Sanayideki çalışan çocuklar üstüme atlıyor. Abi o sen misin? Abi sen Helen İnno değil misin? O musun? Bu musun? Kısmettir ya işte, olacak oldu. Vesilesiyle Cem Aksan zaten o söz verdiği 10 projeyi gene yapmış oldu bize. Arkasına Seni Hiç Kimse Sevmez. Esas benim en büyük golüm odur. Bana göre en iyi şarkım da odur. En anlamlı şarkım da odur. En yaşadığım, hissettiğim, yazdığım şarkım da odur. Zaten bugün total izlenmede o şarkı bütün işte Spotify, YouTube, o bu dediğin zaman totalde 60 milyonun üzerinde bir rakam var. Hele Ninni Olasan 40 milyonun üzerinde bir rakam var. Seni Hiç Kimse Sevmez en iyi patlayan şarkımız oldu. Artık bu sefer bölge sanatçılığından çıkmaya başladık. Hani sadece İstanbul solisti olmaya doğru gidiyorduk artık. Ondan çıkmaya başladık. Bu iki şarkı üst üste patlayınca ne oluyor bu sefer otomatikman? Seni tanımayan insanlar seni tanımaya başlıyor. Rezervasyon hattı çalmaya başlıyor. Şimdi bak, Sahne Arkası TV ya sizin kanalınızın ismi. Bu çok güzel bir isim aslında. Tam sahne arkasını anlatacağım size. Bu meslekte şöyle bir şey var. Kim solist vardır gelir mekana. Gelir 10 tane rezervasyonu vardır onun. Kendi arkadaşı, eşi, dostu. Onları yazdırır. O gece o olmasa gelir. Onu dinler, çıkar gider o da. Yabancı birine hitap etme şekli yoktur o solistin. <clears throat> Allah o arkadaşlarımız tez zamanda başarıya ulaştırsın inşallah. Ben de o insanlardan biriydim. Ben geldiğim yerleri hiçbir zaman unutmam. Ve gurur duyuyordum ben o günlerden. Her zaman yaşarken de hala da gurur duyuyorum. Ama artık şöyle bir güzel bir şey var. Yol kat ettikçe, yol kat ettikçe, bir de Allah nasip ettikçe her şey çok çok daha güzel bir yola giriyor. Çok daha güzel bir şekilde oturuyor. Şimdi artık bir yerin afişini girdiğimiz zaman hiç tanımadığımız insanlar tık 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 arıyorlar, rezervasyonlarını yaptırıyorlar. Ya da bir festivale gittiğimiz zaman İnsanların gelip o resim çekilmesi ya da bir düğüne gittiğimizde insanların o sevgiyle olan bakışı, fotoğraf çekilmesi, bunların hepsi bambaşka duygular. Bunlar anlatmakla tarifi olacak şeyler değil. Bir insanın bunları yaşaması bana göre milyonlara bedel. Milyon dolarlara bedel ya. Anlatılmaz yaşanır derler ya. Aynen öyle. İşte dediğim gibi <clears throat> şarkı, dik duruş, insanlara karşı olan samimi yaklaşımımız. Bu benim içimde olan bir şey. Ben sıcakkanlı bir insanım. Beni herkes çok sever. Ben de herkesi çok severim. Ben kimseye karşı içinde kötülük bulunduran bir insan değilim. Kindar bir adam da değilim. Bugün bana kötü bir şey yapmışsındır. Ben o an kızmışımdır, küsmüşümdür ama 3 gün sonra karşı karşıya geldiğimizde sen bana sarılmazsan ben sana sarılırım. Kötülüğü sen de yapsan bu böyle. Bu yüzden insanlar beni çok seviyor. Ben de insanları çok seviyorum. İşte geldiğimden beri buraya gördünüz. Bütün buradaki emekçi kardeşlerim özellikle geldiler ki işte sarılıyorlar. Yukarıda sarılıyorlar. Niye? Birbirimize karşı bir gönül bağımız var. Belki de başarılı olmamızın en büyük nedenlerinden biri bu. Mesela yaşayıp yazdığım çok şarkım var. Daha doğrusu şarkılarımın hemen hemen hepsini yaşayarak yazdım. Şöyle şeyler de oluyor. Mesela bir film izliyorum. Duygulanıyorum. Ya benim ağladığım birçok insan görmemiştir. Ama ben ağladım çok böyle hüngür hüngür ağlayan bir insanım aslında. Tutamayan bir insanım kendimi. Çok minik bir şey beni duygulandırır, ağlatır. Ama çok büyük bir şey olur. Gözümün önünde adam kessen canım yanmaz. Ama ufacık bir şey, ya birinin gariban olduğunu hissedeyim, birinin ona bir harçlık verdiğini göreyim. O kişinin gerçekten o parayı alanın gariban olduğunu hissettiğim zaman ben çok duygulanan bir insanım mesela. Ama dediğim gibi diğer türlü önümde böyle adamı kes, ortadan <laughs> ikiye yer. Kılım kıpırdamaz. Öyle de değişik bir ruhum var. Şükürler olsun. Ya işte dedim ya, insanlar beni hep severler. Çünkü ben insanlara karşı menfaatle hiçbir zaman yaklaşmadım. Her zaman gerçekten içimdeki sevecenlikle yaklaştım. İnsan ya karşındaki. Herkesin şöyle bir kaygısı var. Yok işte şu menfaatçi, şu çıkarcı. Sen nasıl yaklaşırsan insanlar sana öyle yaklaşıyor. Bunun başka bir açıklaması yok. Tabii ki hain insanlar var. Sen ne kadar iyi yaklaşsan da senin o yaklaşımına karşılık sana haince yaklaşan insanlar var. Önemli olan senin bunları görüp ayırt edebilmen. Bunları hayatından çıkartabilmen, ayıklayabilmen kendini bunlardan. İyi insanlarla denk geldiğin zaman her şey en iyi şekilde yürür. O yolda hep başarı elde edersin. Hiçbir zaman aç kalmazsın. Hiçbir zaman zirveden düşmezsin. Zirveyi bu şekilde korursun. Hani hep üstüne katmak diyoruz ya. Üstüne katabilmek için önce bulunduğun konumu bir korumak lazım.
İşte bunlar ince detaylar bana göre yani. Ben hep böyle ince detayları sabahlara kadar beynimde uyku uyumam, matematik ederim. Uyuyamayan bir insanım mesela. Mesela dün sahnem vardı. Önceki gün Arife günüydü. Bir ay Ramazan boyunca işte oruç tuttuk. Oruçtan sonra hiç uyumadık, etmedik. Sahur vaktine kadar. Hep öyle alıştırdım kendimi. Zaten Ramazan'ın haricinde de sabahlara kadar mesleğimiz gereği oturan insanlar olduğumuz, ayakta olan insanlar olduğumuz için alıştırmışım kendimi. Dün mesela işte sahneye hiç uyku uyumadan gittim. Ya bir önceki gece işte saate bir baktım, saat sabah 6 olmuş. Saat 8'de ben kalkacağım. Annemlerin, babamların evine gideceğim. Bayram sabahı ilk kahvaltıyı onlarla yapacağım. Şimdi dedim uyusam bir saat uyurum. Kalktım, duş aldım, çıktım. Ne gerek var dedim, uyuma. Oraya gittim. Oradan öğlene kadar vakit geçirdim. Oradan çıktım. Eşimin anne babasının yanına gittim. Vakit öldü. Kalmadı bir vakit uyku uyumaya. Geri geldim mekana, sahneye çıkacağım mekana. Sahneye çıktım. Eve döndüm. Yemin ediyorum gene uyuyamadım. <laughs> Bir iki saat de orada oturdum. Evde de oturdum gittim de. En son artık bugün bir 6-7 saat uyudum, öyle geldim buraya. Ama 6-7 saat uyumak bile bence fazla. Düzgün bir şekilde hayat yaşarsan 4 saat, 4,5 saat, hadi 5 saat uyku gerçekten yetiyor insana. Çünkü geri kalan uyuduğun saatlerde hayatından ödün veriyorsun. Uyumak, çok fazla uyumak bana göre ahmaklık. Çok fazla uyumamak lazım. Neyse, konudan sapmayalım. Yaşayarak yazdığım şarkılar diyordum. İşte en hit olan mesela Seni Hiç Kimse Sevmez. O şarkının bambaşka bir hikayesi var. O şarkıyı herkes aşk şarkısı zannediyor. Değil. O tamamıyla bir kıskançlık şarkısı. Tabii ki kıskançlık aşka dahildir ama hani şey bir şarkı zannediyorlar böyle. İnsanın böyle midesinde kelebeklerin uçuştuğu bir şey. Öyle bir şey yok. Tamamen kıskançlıktan sinir krizleri geçirerek şarkı olarak ortaya çıkmış bir şarkı değil o. Kız arkadaşım üniversite öğrencisiydi. Okuduğu okulda, şu anki eşim aynı zamanda bu anlattığım hikayedeki insan. Okuduğu okulda bir arkadaş ona ondan hoşlandığını belirtmiş. Şimdi ne kadar beyefendi olsak, sevecenli olsak da artık kıskançlığım pistir benim. Kıskandığım Allah'ına kadar kıskanırım yani. Gittim o okula, o arkadaşı buldum. Gereksiz bir hareket. İşte o zamanki o fevrice yaklaşım, orada yapılmaması gereken belki şeyler yaptım. Kavga ettim ya, açık konuşmak gerekirse. Allah güç vermiş işte o gün yani, yetti gücüm, o çocuğu dövdüm ben. Orada bir kavga ettim. O sinir kriziyle işte eve döndüm.
Kız arkadaşıma mesaj atmışım. Yani mesaj attığımın bile farkında değildim ben. Ertesi sabah ben mesajları okurken anladım ne olduğunu, ne bittiğini. O işte bana yazmış. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Beni rezil ettin okulda, bilmem ne falan filan. Ben de yazmışım buna işte. Seni hiç kimse sevmez ben var olduğum sürece. Ayağını denk al. O da beni sakinleştirecek ya artık. Yazmış ben hiç kimseyi sevmem sen var olduğun sürece. Ertesi gün mesajları okurken ben bunu fark ettim. Artık sakinleşmiştim de. Bu mesaj benim aklımdan çıkmadı. Seni hiç kimse sevemez. Ben hiç kimseyi sevemem. Bir soru bir cevap var. Ben dedim bundan güzel şarkı olur. <laughs> Benim her zaman evimde bir home stüdyom vardır. Yaklaşık 14-15 yaşımdan beri her dakika benim evimde bir home stüdyom vardır. Yani her dakika ben bir şarkı üretmeye, 3-4 saat içinde bir şarkıyı çıkartmaya hazırımdır. Hemen stüdyoya geçtim. Hatta Mustafa da şahittir. Stüdyoya girdim. Yarım saat sürmedi şarkıyı iskeletini oluşturup okumam. Hemen işte gitarist arkadaşımıza şarkıyı mail olarak gönderdim. Kayıtlarını çalıp gönderebilir misin dedim. O gönderdi falan filan. Şarkı bir çıktı ortaya. Başka bir şarkı yani. Bazı şarkılarda tılsım vardır. Koklamak lazım o şarkıyı. Hissetmek lazım. Bu tamam ya dedim. Eğer dedim bu şarkı da patlamazsa ben dedim bu mesleği artık bırakacağım. Lanet olsun dedim ya. Bağrıma taş basarım bu mesleği yapmam dedim. Yapmayacağım. Aç kalacağım yapmayacağım dedim. Allah'tır ya işte yürü ya kulum dedi şarkı. Çıktığı dönemin en iyi şarkısı olarak kaldı. Onun ekmeğini çok yedim. Maddi olarak kazancının getirisinin dışında manevi olarak çok büyük getirileri var bana. Bir kere o şarkının bana açtığı kapıları ben anlatmakla bitiremem. Bugün bulunduğum konumda o şarkının çok büyük emeği var. Hele Ninni Olasa'nın çok büyük emeği var. Ya da Unuturum'un çok büyük emeği var. Mesela dedim ya film izlerim, ağlarım, şarkı yazarım. Ben İncir Reçeli'ni izledim. Orada bir enteresan bir aşk var o filmde. İki aşık var. Birisi hasta, hasta olduğunu ondan saklıyor. Diğer tarafın onu unutması gerekiyor. Ben o filmi izledim, Unuturum'u yazdım. Başka bir unuturum, başka bir yer bulur göğsümde uyuturum. Seni kırık kalbimden çıkarabilmek için ne kadar çare varsa denerim, unuturum. İşte onu izliyorsun, etkileniyorsun, onu yazıyorsun. Bir makale çıkıyor sosyal medyada karşına. Onu okuyorsun. <clears throat> Vay be diyorsun, neler yazmışlar, neler yaşamışlar diyorsun. Onu canlandırıyorsun beyninde. O makalenin içindeki ana karaktere kendini sokuyorsun. O makaledeki ana karakter sen oluyorsun.
Ve bir şarkı çıkıyor ortaya. Ondan etkilenip bir şeyler yazıyorsun. Bizim işimizin en can alıcı noktası aslında bana göre hayalperestliktir. Hayal dünyan çok geniş olacak ya. <clears throat> Saçma saçma şeyler yapabilirsin. Saçma saçma şeyler üretebilirsin. Yapabileceğin her şeyde özgürsün. Önemli olan sadece yapabilmen. Yap. Saçma desinler, kötü desinler, çok iyi desinler. Ne derseler desinler, eleştirsinler. Eleştiriyi elde edebiliyorsan başarıya ulaşmışsın demektir. İyi eleştiri başarıdır. Kötü eleştiri daha büyük bir başarıdır. Çünkü kötü eleştiri yapan insan senin her zaman gizli hayranındır. Böyle ince ayrıntıları hiçbir zaman hayatımdan çıkartmadım. Her zaman bunların, az önce de söyledim ya sabahlara kadar uyumam matematiğini yaparım diye. Gerçekten öyle. Matematiklerini bunların sabahlara kadar yaparım. Yaparım, yaparım, yaparım. Hayatıma ona göre yol vermeye başlarım. Eskiye bir bakarım. Çok eskiye gitmeye gerek yok. Dün ne yaptığıma bakarım ben her zaman. Ben dün neyi yanlış yaptım diye bakarım hep. Mesela bu röportaj bittikten sonra sen bana bunun kurgusunu atmadan önce ben düşünmeye başlayacağım. Ben acaba o röportajda neyi yanlış konuştum? Neyi yanlış anlattım? Bir şeyi yanlış mı lanse ettim? Hep böyle kuruntulu bir insanım. Bence benim başarımın en büyük sebeplerinden birisi de bu. Bu kuruntululuğum, bu ince detaycılığım. Böyle geçinip giden bir insanım işte. Bulunduğum yerden çok memnunum. Ama tabii ki hayalini kurduğum yer hiçbir zaman burası değildi. Burası şu anki konumu, şahsi konumum benim hayallerime giden yoldaki basamak. Önce bir doğrusunu bilmemiz lazım. İstediğim yere gelecek miyim Allah bilir. <clears throat> Ama gelirsem de çok farklı şeyler olur. Şimdi diyorum ya işte sabahlara kadar matematik yapıyorum diye. O yaptığın matematiklerin hepsini her konumda uygulayamıyorsun. Olmuyor. Kaldırmıyor konumun. Ama insanlar biliyor senin o kafada olduğunu. O matematikleri yaptığını. Zaten yavaş yavaş artık o matematikleri yapan insanlarla bir araya gelmeye başlıyorsun. İster istemez bir şekilde yolun kesişiyor. Bir hadis-i şerif var, diyor ki biz insanları layığıyla muhatap ederiz. Gerçekten bu böyle. Ona göre o yol kesişiyor, gidiyor, ileride bir şekilde birleşiyor. Ve o tanıştığın insanlarla daha güzel yolculuklara başlıyorsun. Böyle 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 böyle. Ben istediğim yere geleceğimi düşünüyorum. Onun için de çok savaşan bir insanım. Savaşımdan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Bazen küserim. Böyle bir 2 gün, 3 gün küstüğüm olur mesleğime. Ama 4. günüm olmaz yani. Mümkün değil. Ne yapıyorsun lan derim kendi kendime. Kendine gel oğlum derim.
Bir rüzgarla mı devrildim derim yani kendime. <clears throat> Bu şekilde daha da bence daha da iyi yerlere geleceğiz ve hep beraber geleceğiz bence. Radni sen de olacaksın bu yolda. Mustafa da olacak. Bu zaten benim düğünümde bile vardı. <laughs> Arkadaşımızla daha yeni tanıştım. İnşallah güzel günler hep beraber görürüz. Bu arada kanalımız da tekrar hayırlı uğurlu olsun, Sahne Arkası TV. Ben çok sevindim. Seninle uzun zamandır tanışıyoruz ve de çalışıyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse. Tanıştığım ve çalıştığım insanların arasında hiçbir sorun yaşamadığım tek insansın diyebilirim. Yani sen de çok iyi biliyorsun ki sabah saat 5'te seni arayıp Radni bana acilen şunu yetiştirmen lazım demişliğim olmuştur. Ve sen de Allah var hiçbir zaman beni kırmadın. Hiçbir zaman bana maddi yönden yaklaşmadın. Ben sana zorla bir şeyleri vermeye çalıştım. Sen hiçbir zaman kabul etmedin. Böyle de ahlakı yüksek olan bir insansın. İşte bu yüzden seni çok seviyorum. Sen de beni çok seviyorsun. Bunu çok iyi biliyorum. İnşallah Rabbim sana da dilediğin en güzel başarıları, mutlulukları nasip etsin. Çalışma arkadaşlarına da. Bana ayrılan sürenin bence sonuna geldik. <laughs>